Merhaba arkadaşlar, ikinci videoyla karşınızdayım. Bu Bulgaristan'ı bitirmeye çalışırken sırtımızdan İran isimli sinir bozan bir ülke tarafından vurulduk. Artık müttefikler miydi? Neydi? Şöyle yürüt şunları hemen, zaten hemen şeyleri çekip asimilasyona başlayacağım. Oğlum sizin ya başlayacağım ordularınıza ya. Savaştayken daldılar diye yaşadığım olaylara bak. Şunun ilerlemesini engellemek için şu kadarcık ordunun dışında valla yapabileceğim en iyi şey şöyle ordu göndermek. Kaydediliyor. Hiç iyi olmadı bu. Neden? Çünkü para yok. Öyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Ve adamlar da ilerliyorlar. Gerçi tüm ordularını yemiş olabilir miyim? Galiba. Kaydedildi. Ha. Şu hareket iptal. Şuraya. Yani bir kısmı daha doğrusu. Şuraya biraz. Kalan da şuraya gitsin hadi. Hareketleri engellemek için. Oo. Şimdi bir kere şu arkadaki 4000'lik dışında ideal bir ordu var elimizde. Bu yüzden bunu hemen şuraya, seni de aynı şekilde. Bu ordularımızı biz bir Sivas'a yolluyoruz. 50-30 kişilik ordularla geliyorlar. Neyse. Tek sıkıntımız para olmamasıydı ya. Bayağı yer ele geçiriyorlar şu an. Oo, 6000. Güzel. Hemen. Şimdi sen de seni daha çok böyle böyle bölmeliyiz aslında.
Böyle yanlardan ilerlemelerini engellemeliyiz. Bir müttefik alabilsek iyiydi ha. Alamadığımız için bu kadar işkence çekiyoruz bir kere. Hep sizin suçunuz, o yüzden hepiniz, hep tamamınız benim. Hah, aşağı iniyorlar. Bulgaristan yüzünden şeyi hareket ettirmeyi unuttum ya. Sen Merzifon'a git. Biraz şuraya. Birazdan şuraya. Şimdi bir kere ben buraya ordu gönderdiğimde yukarıdan falan gelirlerse hiç böyle yapabileceğim bir şey kalmaz. Birincisi o. İkincisi savunma hattını biraz öne alalım. Yok, tüm Ankara. Şey tamamen. Üçüncüsü adamların düşündüğünden sağlam orduları varmış. Oo, burada tamam, gördüm orduyu. Oo, buradan da geldiler. Tamam. Şimdi burada şuralarda sanırım böyle git. Vurun. Adana'dan da Hatay'a. Biraz daha gerideymiş. Tamam. Pasla. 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 Oo, 5000 ordu getirdiler. Tamam, şuradan biraz asker atacağım. Tamam. Asimilasyon da yapamıyorum ki ya. Asimilasyon da yapamıyorum. Savaşta da üstüme geldiler. Oo. Suriye mi? <sighs> Suriye alacağına yürü git.
Kazakistan mı? Rusya mı? Ulan seriye başlamadım. Abi. Başlamadan biten seri. 2.0. Ben kendimi başka bir şekilde savunamayacağım ki. Kabul etmeyecekler. Neden? Çünkü savaştayım. Bak bak bak. Eksi 250 yiyoruz savaşta olduğumuz için. Bak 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 bak. <sighs> Koalisyon yedim. Sizinle uğraşacağım ya. Kabul. Bu seri yetsin. Ya kabul edin. Hiç sizinle uğraşacak halim yok ya. Etmedim. Ben de burada hiçbiri kabul edin, kabul edin. <sighs> Video çekeyim demiştim. Allah. Allah belanızı versin. Ordu da basamıyorum. Müdahale de edemiyorum. İçimden geçtiler, ayıptır. Koalisyona ne gerek vardı? Tüm düzenimin içine ettiniz. Yok, kabul etmiyorlar. Az sonra orduları gelecek.
Sonra çıkarmayacağım muhtemelen. Belki topraklarımız da eşitlendi, hadi kabul et. Allah rızası için. Allah rızası için hadi abicim. Sadece Suriye. Benim öyle Küba var. Ben bunlarla of, tüm moralimi bozdular. Oğlum kabul edin Allah rızası için ya. Allah Allah dinlemiyorlar. Kaç kişilik ordularla kazanmaya çalışıyorum ya. Kahretsin.
Gibi. <sighs> Durmuyorlar. Neyse, para geldi Allah'tan. Para en büyük dostumuz. Özellikle zor zamanlarında. Para bitti sanırım. Ki öyle olmadıysa çok kötü nane yiyeceğim. Çünkü yeniden gelecekler. Of. <gasps> Abi ben çok kötü hani mani her şeyi yedim ben. Artık noni mi dersiniz? O size kalmıştır ama galiba yedim yani. Artık o şey her neyse. Şuradan da ufak bir asker alayım. Direneceğiz abi yani. Yapacak bir şey yok. Bekle. Video 15 dakika oluyor. Hemen kapatıyorum. Görüşürüz.